Rica ederim, iyi yayınlar.
Peki hemen gidelim buradan Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Tolga Uysal'a. Tolga hoş geldin.
Aa, merhaba Güzem, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Sen de iyisindir, sağlıklısındır umarım. Şimdi Tolga hemen süreyi de e, aktif kullanmak adına önce ben petrol diyerek başlayacağım. Arkadaşlarımız da grafikleri ekrana getirirler. Nasıl görüyorsun o tarafta yaşanan bu son yükselişi? Gerçekten yeniden yetmiş dolar bandının üzerine gelecek mi? Bu merak ediliyor.
Güzem, aslında ben on gün önceki programda şöyle demiştim. altmış yedi dolarda W T I ve Brent de yetmiş doların üzerindeydi. Petrolde bir düşüş beklediğimi belirtmiştim. E, bundaki ana sebep de e, İran'dı. Çünkü bu İran'ın nükleer anlaşmasının e, yavaş yavaş sona ereceği, yavaş yavaş anlaşmaya varılacağı e, gözüküyordu. Ve şu anda geldiğimiz nokta şöyle bir noktadayız. E, on gün önceye göre e, bu hafta yüzde ona yakın bir düşüş var petrolde. Yani altmış yedi dolardan W T I'da altmış iki dolar, altmış bir dolar yetmiş sente geldik. Brent'te de altmış bir, altmış beş doların altındayız. altmış dört dolar küsurat. Şimdi buradan sonra ne olur? Şimdi İran çok önemli. Yani buradaki düşüşün ana sebebi, bu hafta yaşanan düşüşün ana sebebi İran. İran'ın iki bin on beşteki başlayan bu nükleer anlaşması biliyorsun Trump iki bin on sekiz senesinde ben bunu tanımıyorum demişti. Ve iki bin on sekizden beri İran normalde ürettiği petrolü satamıyordu. Yani iki nokta dokuz milyon varillik bir e, ihracatı vardı ve bunun çok altında kalıyordu. E, Hindistan, Güney Kore e, gibi ülkeler İran'dan petrol almıyordu. Şimdi geldiğimiz noktada e, büyük ihtimalle bir anlaşmaya çok yaklaşıldı. Zaten bu düşüş de bunu gösteriyor. Eğer bu anlaşma sona ererse İran üretimini dört milyon varile kadar çıkartabilir. Yani bu şu anlama geliyor. OPEC'in kesintileri biliyorsun, onun sayesinde geçen sene e, biz petrolde yukarı atmıştık. E, şu anda yedi milyon varil e, günlük bir kesinti var. dokuz on milyon varilden gelmiştik biz buraya. E, eğer bir anda iki üç milyon varillik e, İran petrolü piyasaya gelirse e, burada biraz daha gerileme olabilir fiyatlarda. Ama şimdi burada diğer tarafta da Covid kaynaklı bir e, pozitif bir gelişim var. Biliyorsun aşılamalar arttı. Ülke büyümeleri çok yüksek bekleniyor. yüzde sekizin üzerinde bir Çin büyümesi bekleniyor. yüzde altı buçuk e, biliyorsun Fed en son e, güncelledi. Amerikan büyümesi bekleniyor. Bu tarafta da bunu dengeleyen başka bir e, faktör var. Benim görüşüm şu. Buradaki zaten bu düşüş yüzde ona yakın bir düşüş. Petrolde e, bizi altmış dolar seviyesine doğru yavaş yavaş çekti. E, ben bu Covid kaynaklı iyileşmenin, ülke büyümelerinin e, iyileşmesinin daha dominant olacağını düşünüyorum petrolde. Ve önümüzdeki dönemde özellikle yılın ikinci yarısıyla beraber yukarı doğru bir hareket bekliyorum petrolde. Nereye doğru? yetmiş beş seksen dolarlara. Şimdi ben şöyle bir stratejiden de bahsedeceğim e, hemen çok kısa. Eğer risk yönetimi anlamında şirketler petrolün fiyatının yukarı gitmesinden çekiniyorlarsa veya yatırım amaçlı da olabilir bu.
E, ne yapabilirler? Gidebilirler Chicago borsasında vadeli işlem sözleşmesi alabilirler. Petrole dayalı W T I veya Brent alabilirler. Şöyle çok kolay bir strateji yapabilirler. E, süremiz dar biliyorum ama çok kısa söyleyeceğim. E, eğer şu anda gidip altmış beş dolarlık bir alım opsiyonu alıp yetmiş beş dolarlık bir alım opsiyonu satarsa bir yatırımcı, petrol fiyatını altmış beş ile yetmiş beş bandında e, fixleyebiliyor, sabitleyebiliyor. Yani bu şu anlama geliyor ve bunun maliyeti de şu anda bin sekiz yüz dolar bu işlemde. Yani maksimum kay-, zararı bu iş, yatırımcının bin sekiz yüz dolar. Ama kazanç potansiyeli ve aralık vadeden bahsediyorum. Aralığa kadar yapabilir, bu pozisyonu tutabilir. Ee, ve maksimum kazancı da on bin dolar eksi bin sekiz yüz, sekiz bin iki yüz dolarlık bir kazanç potansiyeli var. Yani şirketler açısından da bunu uygulamak mümkün. E, dikkat edersen altmış beş dolar dedim. Biraz e, şu anki seviyenin üstünde bir call fiyatı söyledim. Bunun sebebi de onun daha ucuz olması buradaki alım opsiyonunun. E, bin sekiz yüz dolarlık bir maliyeti var. Yani petrolde önümüzdeki dönem yukarıya döndü bir harekete karşı bence iyi bir fırsat geldi. Petroldeki bu düşüş belki bugün de devam edebilir bu. E, hem şirketler açısından hem yatırımcılar açısından bir fırsat yaratabilir.
Peki şimdi hemen buradan ben biraz e, ham madde maliyetlerine girmek istiyorum e, Tolga. E, İlhan'dan rica edelim bir yönetmenimizi ekrana getirsin. Alüminyum fiyat grafiği otuz yıllık. Şimdi alüminyum fiyatına baktığımızda Tolga aslında çok gerçekten son dönemde sert bir yükseliş yaşandı. Ve bu aslında e, yükselişe bakıldığında e, şunu söylüyor bize. Geriye dönüp bakacak olursak iki bin sekizden beri gördüğümüz en yüksek fiyat seviyesi. Fakat devamı da gelebilir çünkü zirveleri o iki bin altı iki bin yedide görmüşüz. E, ama bu fiyatların artık çok yüksek olduğunu savunanlar, bir miktar daha düzeltme olabileceğini savunanlar da var. Her iki taraf için de yani yükseliş ya da düşüş. Nasıl olacak da e, bakır, demir, çelik, alüminyum fiyatları için bir e, strateji oluşturacak? Özellikle inşaatçılar ve yine ham maddesi buna bağlı olan otomotivden beyaz eşyaya kadar birçok sektör. Çünkü zannediyorum ki Türkiye'de e, forward işlemler var ama opsiyonlar var mı bu ürünlere dair?
E, genelde Türkiye'de şu anda opsiyonlar çok fazla kullanılmıyor ki zaten e, şeyde de Londra'da genelde en fazla kullanılan sözleşmeler demin söylediğin bakır, alüminyum veya çinkonun vadeli işlem sözleşmeleri. E, opsiyonlar da var ama opsiyonlar çok fazla tercih edilmiyor. Fakat e, O T C piyasada da aynı zamanda bu e, opsiyonları kullanmak, bankalar aracılığıyla bunları yapmak mümkün. E, haklısın. Demin saydığın alüminyum, keza mesela inşaat tarafına gidersek inşaat demiri veya hurda e, ve en fazla artan H R C, saç. Yani bütün bunlar mesela bakıyorum inşaat demiri geçen seneki pandemi öncesi fiyatından e, şu anda ne, neredeyse e, e, yanlış bir şey söylemeyeyim diye fiyatlara bakıyorum. yüzde yüzün üzerinde bir artış var. Yani ben hep şunu söylüyordum bir evvelki programda da, bir fırsat daha verecektir metaller diye, hedge anlamında onu kastediyorum. Şu anda geldiğimiz nokta son birkaç gündür olan bir olay var. O da şu: Çin kaynaklı bu saydığımız inşaat demirinde, hurdada bir düşüş var. Amerika ile biraz ayrıştı şu anda. Yani son bir haftadır Çin'deki e, inşaat demiri, hurda e, ve e, demir cevherine baktığımızda fiyatlarda yüzde on, yüzde on beşlik bir düşüş var. Çünkü senin söylediğin gibi çok yükselmişti. Bunun bir düzeltmesi yaşanıyor. Benim görüşüm şu. E, geçen bir evvelki konuşmamızda seninle şunu demiştim. Şu anda fiyatlar çok yüksek. Yine bir fırsat verecektir. Ben şunu görüyorum. Çin belki buna vesile oldu. E, ne yaptılar? Çin borsaları işlem limitlerini arttırdı, teminatları arttırdı. Çünkü ne yapıyor? Enflasyon çok yüksek Çin'de. yüzde on yedilik bir enflasyon var ve bunu aşağı indirmek amaçlı bazı aksiyonlar almaya başladılar ki emtia fiyatları bunun başında geliyor. Bu yüzden e, buradaki e, birazcık gazı almak istiyorlar. Belki bu biraz daha sürebilir ama e, buradan ben bu cycle'ın devam edeceğini düşünüyorum metallerdeki. Çünkü e, demin saydığım sebep, ülke büyümeleri ikinci yarıda çok iyi olacak. Eğer reel sektör şirketlerimiz ham madde konusunda yeni alımlarında hedge yapmadılarsa bu dönemki şu düşüşü fırsata çevirebilirler. Yani ne yapabilirler? Demin söylediğim gibi e, future sözleşmelerini, forward sözleşmelerini kullanabilirler. E, opsiyon da var dediğim gibi ama e, genelde çok fazla kullanılmıyor. Ama daha çok future forward'la bu işi de halledebilirler. E, bu bir fırsat. E, bu Çin kaynaklı bu düşüş belki birkaç da gün daha sürebilir. Ama ben bu döngünün devam edeceğini, e, en azından bu yıl sonuna kadar devam edeceğini düşünüyorum.
Peki şimdi biraz VİOP tarafına da gelelim istersen e, Tolga. Orada aslında e, ilginç istatistikler var. E, dünyadaki pay senetlerine, vadeli işlem borsalarına ve oradaki kontrat sayılarına bakıldığında e, en son yapılan derleme çalışmalarla beraber iki bin yirmi yılında e, Türkiye borsası da bu sıralamanın ilk sıralarında e, kontrat ve hacim büyüklüğü olarak bakıldığında. Şimdi VİOP ne ara e, bu kadar talep gördü? Gerçekten dünyadaki trendlerle karşılaştırıldığında bu yükselişi nasıl yorumluyorsun?
Ya aslında şöyle, ben bunu yıllardır hep söylüyorum Güzem. Yani e, bu, bu sözleşmelerin e, dizaynında, speklerin yazımında benim de çok emeğim vardır. iki bin on bir iki bin on ikilere kadar gidiyor bu, V O P zamanında gidiyor bu olay. E, bu single stock future dediğimiz paya dayalı vadeli işlem sözleşmelerinin e, en sonunda patlayacağı belliydi. Yani çünkü sonuçta ülkemizde iyi işleyen bir hisse senedi piyasası var ve bunun vadelileri bir şekilde olmak zorunda. Ben hep yıllardır şunu söylüyorum. Eğer siz spotta bir pozisyon alıyorsanız, özellikle bu son birkaç senedir, bir buçuk senedir yeni gelen yatırımcılar için çok önemli bir durum bu. Çünkü eğer spotta bir pozisyonunuz varsa hedge amaçlı V I O P'taki bu paya dayalı vadeli işlem sözleşmelerini ve endeks sözleşmelerini kullanmak durumundalar. Şimdi e, senin söylediğin rapor World Federation e, of Exchanges'in, yani Dünya Borsalar Birliği'nin bir raporu. Burada Borsa İstanbul geçen yılki işlem hacmi adet bazında yalnız bakıldığında birinci sırada gözüküyor. E, ve şöyle bir güzel bir durum var. Paya dayalı single stock future dediğimiz paya dayalı vadeli işlem sözleşmelerinin e, toplam hacminin yüzde otuz beşi Borsa İstanbul'dan gelmiş. Kim var başka? Kore var ve Brezilya var. Yani bu üç ülkeden birisiyiz. Yani paya dayalı vadeli işlem sözleşmelerini işleten ve kırk dokuz borsa var e, bu incelemede. kırk dokuz borsanın e, içerisinden birinci sıraya çıkmışız. E, ve geçen yıl genel rapora baktığımızda zaten türev araçların patladığını görüyoruz. Yani e, dünya çapında bu pandemiyle beraber iki bin sekizdeki krizden de daha fazla. yüzde kırkın üzerinde bir işlem artışı var türev araçlarda. Bunun yüzde kırk dördü opsiyonlardan geliyor. yüzde otuz altısı vadeli işlem tarafından geliyor. E, burada hemen bir şey e, parantez açmak istiyorum. E, opsiyonların olmaması. Yani şöyle, bizim biliyorsun V I O P'ta opsiyonlar da var. Şimdi biz paya dayalılarda dünyada birinciyiz ama opsiyon tarafında maalesef hiç yokuz. İşlem hacmi hemen hemen hiç yok. Bence bunun mutlaka giderilmesi lazım. Yani ben hep bunu da söylüyorum. Önümüzdeki yıllarda göreceksiniz. Hani varantlar nasıl ilerledi, gelişti, büyüdü. E, borsanın bu konuda bence çok daha fazla efor sarf etmesi gerekiyor. E, opsiyon, paya dayalı opsiyonların geliştirilmesi konusunda. Ki keza e, demin söyledim, birinci sıradayız adet olarak ama nominal değer olarak e, Borsa İstanbul'daki sözleşmeler paya dayalılar altıncı sırada. Çünkü sözleşme büyüklükleri biraz daha düşük. Açık pozisyon anlamında da e, üçüncü sıradayız. Brezilya, Kore ve arkasından biz geliyoruz. Yani vadeli tarafta çok iyi bir iş yapmışız. Artı ürün çeşitliliği anlamında da ona da baktım. E, kırk dokuz borsa içerisinde on sekizinci sıradayız. Yani ürün çeşitliliğimiz de var. E, bu da güzel bir gelişme. Ama demin de söylediğim gibi e, yatırımcıların kendilerini koruması amaçlı işlem yapabilecekleri opsiyon sözleşmelerinin mutlaka e, V I O P'ta geliştirilmesi demeyeyim çünkü var. E, bunun e, işlem hacminin artırılması amaçlı eğitimlerin verilmesi, konferansların düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tolga, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.